Sen diktin mi kardeş? Kaç tane diktin? 20 tane dikmişsin ya. Sen de gel ha. Ne yazıyor tabelada?
Efendim çekiyoruz. Efendim çekiyoruz.
Sen kaç tane diktin? Bir tane mi? İyi, aferin. Ha? Sen? 2, 3.
Toprağın sırrı gökyüzüyle birleşir bu aşkın ki bu sevda bitmez, tükenmez bir ferman.
Bu yılın teması olan Yeşil Vatan Seferberliği mottosuyla ülkemizin dört bir yanında milyonlarca fidanın toprakla buluştuğu büyük bir doğa hareketine Sakarya olarak biz de güçlü bir katkı sunuyoruz. Sakarya'da bugün 16 farklı lokasyonda toplam 14.800 fidan toprakla buluşacak. Bu kapsamda Söğütlü ilçemiz Soğucak Mahallesi'nde 24 Haziran'da meydana gelen orman yangınında zarar gören 3 hektarlık alanda 4500 fidan toprakla buluşturuyoruz. Bu fidanlarımız arasında defne, selvi, karayemiş ve çam türleri yer alıyor. Her biri doğamızın zenginliğini ve Sakarya'nın bereketini simgeliyor. Ormanlarımız bizim yaşam kaynağımızdır. Suyumuzu, havamızı, toprağımızı korur. Geleceğe nefes olur. Bizler bu emaneti korumak, güçlendirmek ve çocuklarımıza daha yeşil bir ülke bırakmak için kararlılıkla çalışıyoruz.
Fidanları dikmenin, ağacın, ormanın faydası, sevgisi elbette ki bunlar çok önemli. Ama ben konuşmamda biraz orman yangınlarından bahsetmek istiyorum. Bu sezon ilk yangın burada çıktı. Yaz boyunca neredeyse kulağım telefonda, bölge müdürü aradığında ürperiyordum.
Orman yangınını bilmiyorum, yakinen yaşayanlarınız var mı bilmiyorum ama ben meslek hayatım boyunca bunlarla mücadele ettiğim için o ormanın çığlığını duymak, ormanın içerisindeki o canlıların telaşına şahit olmak, bunlar gerçekten ürperti veren durumlar. Bu yıl çok acı da bir durum yaşadık. Eskişehir'de bu mücadeleye katılan yiğitler orada şehit oldular. Bu çok üzücü bir durum. Biz bunu bir türlü vatandaşlarımıza anlatamadık, anlatamıyoruz galiba. Ormanın içini yaşam haline dönüştürmüşüz. Yani burada bir şöyle durup bir bakmak lazım. Bizim orman köylülerimiz var. Bu orman köylüleri ormanı nasıl koruyacaklar, ormanda nasıl yaşayacaklar, ormanı kullanmayı biliyorlar. Ama dışarıdan gelenler ormanı nasıl kullanacaklarını bilmedikleri için orman yangınlarına da sebep oluyorlar. Ormanla, orman yangınıyla mücadele sadece orman teşkilatının işi değil. Orman teşkilatı o süreçte çok ciddi bir efor sarf ediyor. O çocukların o ağaçların altında sere serpe yattıklarını bir gördüğünüzde yüreğiniz burkuluyor. Yakmak çok kolay. Bir kibritle yakıyorsunuz. Ama söndürmek binlerce insan günlerce, milyonlarca para harcayarak, yüzlerce uçak, yüzlerce helikopteri havada dolandırarak, risk alarak onu söndürmeye çalışıyoruz. Bu ormanlar hepimizin birlikte korumak durumundayız. Bunu birlikte yapmazsak, birbirimizi ikaz etmezsek, otokontrol sistemini kurmazsak bizim bunları koruma şansımız yok. Dikkat ediyorsanız son 5 yılda orman yangınları bir hayli arttı. Ben kendi şahsi tespitimi söylüyorum. Bunu Sayın Bakanımıza da arz ettim. Ormanın içinin çok kullanılabilir hale gelmiş olması orman yangınlarını artıran en büyük sebep. Elbette ki biz bu toprakları boş bırakmayacağız. Elbette ki buraları tekrar canlandıracağız. Bu topraklar verimli topraklar. Bu topraklar ata yurdu. Dolayısıyla bu çalışma yürütülecek ama bir taraftan dikerken diktiklerimizi ve mevcutları da korumak için gerekeni yapmak durumundayız.